Ahmet abimizin bahçesindeyiz. Ahmet abi bizim gizli kahramanımız.
Sağ olun.
Ama şimdi biz teşekkür ederiz Ahmet abi.
Ya güvene güvene yiyebilirsiniz yani.
Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Bahçemizde limon var, portakal var, greyfurt var, avokado var. Burası çok eski bir bahçe. Ağaçlar. Burada ufak bebek avokadolar.
Şimdi kendimiz için bu. Bahsetmiştik, Oğuz'un ailesinin e, burada bir restoranı var. Onun için bir ufak e, limon hasatı yapıyoruz. Herkese merhaba. Şimdi bu çok merak ettiğiniz ya da Oğuz bu sefer yine kamera arkasında, oradan başlayayım. <laughs> Yine dış ses olarak katılacak bize. Oğuz'um selam vermek istersen sen de istersen bir konuş.
Merhaba herkese. Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Şimdi çok merak ettiğiniz bu hani ürünleriniz nereden geliyor, nasıl yetişiyor falan soruları vardı. Onlara böyle güzel bir toplu cevap olsun dedik. Biz de çok uzun zamandır gelmek istiyorduk, bir türlü fırsat bulamadık. Ahmet abimizin bahçesindeyiz. Ahmet abi bizim gizli kahramanımız. Ama şimdi birazcık onu da göstereceğiz. Ahmet abi sen de bir selam vermek ister misin? Şöyle mikrofonu tutayım ben sana. Hoş geldin.
Merhaba. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ahmet abi şimdi bize çok şunu soruyorlar. O yüzden bir sana sormak istiyorum. İşte ilaç var mı, işte o var mı, bu var mı vesaire var mı diye çok soruyorsunuz. Şimdi birinci elden Ahmet abiden o kısmı birazcık ufacık dinleyeceğiz. Onu da çok fazla yormadan.
Ya şu anda ilaç vermiyoruz. Sadece kendi, kendi haline yetişiyor ağaçlar.
Zaten çok ihtiyaç olmuyor. Aynen. Suyla beslenen, suyla ve yağmurla besleniyor şu an sadece.
Söylemesin. Evet.
O yüzden Ahmet abiyi de bir göstermek istedik, gizli kahramanımız.
Bahçemizde ne var? Neler var Ahmet abi? Ne çeşitler var?
Bahçemizde e, portakal var, mandalina var, limon var, greyfurt var, e, avokado var.
Zaten birçok ürünü biz işte dediğim gibi Ahmet abiden temin ediyoruz. Şu an en güvenebildiğimiz ve Akdeniz'den gelsin kurulduğundan beri biz Ahmet abiden ürün alıyoruz. Sağ olsun bizi o konuda hiç de zor durumda bırakmadı. Ee, o yüzden bir de bu ilaç konusu bizim hassas bir noktamız. Yani gerçekten gerekiyorsa verilmesi konusunda bir sıkıntı yok. Çünkü organik ürünlerde de bazı ilaçlara zaten izin veriliyor. Ama hani gerekmiyorsa da verilmesine biraz karşıyız.
Ya ilaç ancak bu hastalıklara karşı verilir mesela şey var. Biz de şu anda vermedik. Mesela ağaçlar görünüyor zaten meyveler mesela.
Evet, zaten üzerinde meyveleri.
Evet, evet.
Hatta şimdi biraz gösteririz. Birçok ağacın altı zaten dökülmüş meyve dolu.
Evet.
Ahmet abi bize az önce dedi ki zaten meyvelere ilaç vermiş olsaydık bunlar dökülmezdi dedi.
Dökülmez.
Hatta üzerinde çürümeler falan var.
Evet, evet tabii.
İlaç olsa bunlar olmazdı zaten diyor.
O tabii.
Ahmet abi sağ olsun bizi bu konuda aydınlatıyor.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Ahmet abi.
Ya güvene güvene yiyebilirsiniz yani.
Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Şimdi o yüzden bir tarla turu yapacağız. Oğuz bize kısaca bir şöyle neler var onu göstersin isterseniz. Ondan sonra da kapatırız.
Herkese merhaba. Betül giriş konuşmamızı yaptı. Ahmet abiyle kısa bir söyleşi yaptı. Ben de şimdi bahçede bulunan ürünlerle ilgili sizi bilgilendireceğim. Bu görmüş olduğunuz limon ağacı. Enter cinsi bir limon. Bunlar ilk etapta yeşil oluyorlar, mis gibi kokuyorlar. Sonra dalında durdukça ufak ufak sararmaya başlıyor.
Bahçemizde limon var, portakal var, greyfurt var, avokado var. Burası çok eski bir bahçe. Ağaçlardan da zaten ağaçların boyundan da anlaşıldığı üzere zaten çok büyük ağaçlar.
Asidini alıyormuş toprağın.
Ahmet abi herhangi bir ilaç kullanmadığı için ağaçlar, meyveler kendi kendine olgunlaşıyorlar, kendi kendilerine büyüyorlar. Sadece muhtemelen ufak budamadır vesairedir. Onunla ilgili e, işlemleri yapıyor.
Lokantalar var. Çok lezzetli olur. Baklanın fiyatı. Aykırı hep
Hep narenci üzerine genelde bahçe. Şimdi şeye gidelim. Portakal ağaçlarını göstereyim ben size. Portakal var, mandalina var. Bu küçük bir mandalina ağacı. Burada yine bir mandalina ağacımız var. Bunu tatma şansımız oldu. Bu biraz normal bildiğimiz mandalinalara göre iri bir mandalina. Çekirdekli mandalina. Biraz tadı ekşi ama inanılmaz bir su var. İki tanesi yaklaşık bir bardağı doldur, dolduruyor. Yani sıkmalık diyebileceğimiz bir tür. Burada yine portakal ağacımız var. Devam ediyorum. Burada bir nar ağacımız var. Ama üzerinde nar kalmamış. Sizi şimdi avokadolara doğru, bizim <laughs> lokomotif ürünümüz, başımızın tacı, en çok sevdiğimiz zayıf noktamız avokado ağaçları. Burada ufak bebek avokadolar. Bu bebek avokadolar, hani biz bebek avokado diye tanımlıyoruz, adlandırıyoruz. Bunlar tozlaşmamış çiçeklerden oluşan meyveler. Çekirdekleri olmuyor. O yüzden büyümüyorlar. Burada yine bir mandalina ağacımız var. Şimdi asıl avokadoların olduğu yere doğru götürüyorum sizi. Burada bir portakal ağacı. Burada avokado ağaçları. Bayağı büyümüşler avokado ağaçları. Bayağı büyükler. Görüyorsunuz. Yaklaşık on metre kadar var sanırım boyları. Büyük ağaçlar. Bayağı eski ağaçlar. Yaklaşık bu ağaçların yaşı da ondan fazladır muhtemelen. Çünkü avokadoyu diktiğinizde yaklaşık bir meyve alabilmeniz için dört beş yıl geçmesi gerekiyor. beş yılın sonunda ufak ufak meyve almaya başlıyorsunuz. Dalında ürünler bunlar. Güneş aldıkları için biraz üzerlerinde sararma olmuş. Önceki videolarda <laughs> makyaj olayından bahsetmiştim. Avokadoda makyaj. Bunlar işte makyajsız ürünler. Bunlar hop bizlik ürünler yani. Biz yiyoruz bunları.
Artık mahalle oldular da.
Bu avokado ağacımız. Aslında bunun yaprağının da yararlı olduğunu söylüyorlar ama tecrübe etmedik, denemedik. Çok araştırma şansımız da olmadı açıkçası. Size meyveleri göstermek istiyorum. Ve burada meyveler. Yani yukarılardan yaklaşık on metre yüksekliklerden meyveler toplanabiliyor. Devam edelim turumuza. Yine bir avokado ağacı. Burada portakal ağacımız. Burada limon ağacımız. Burası çok büyük bir bahçe. Yaklaşık bir yirmi dönüm üzerine kurulmuş bir bahçe. Betül'ün de bahsettiği gibi biz uzun yıllardır, yani üç yıldır Akdeniz'den Gelsin kurulduğundan beri ürünlerimizi Ahmet abiden alıyoruz. Ahmet abi sağ olsun e, güvendiğimiz bir çiftçi. Hem ürün konusunda hem kişilik konusunda bizi yarı yolda bırakmadı bugüne kadar. Şimdi portakalların olduğu kısma geldik. Burada ufak bir avokado ağacı var. Bu yaklaşık üç yaşında. Üçlü yaşlarda. Herhangi bir meyve yok üzerinde, bir oluşum yok. Zamanla bu da büyüyecek ve meyve verebilir. Büyüklüğe, olgunluğa erişecek.
Şimdi kendimiz için bu. Bahsetmiştik, Oğuz'un ailesinin e, burada bir restoranı var. Onun için bir ufak e, limon hasatı yapıyoruz. Aslında Ahmet abi bize bu hafta getirmişti ama bu hafta biraz yoğun oldu. Biraz daha limona ihtiyacımız vardı. Şunları da göstereyim.
Mis gibi kokuyorlar.
Güzel bir tarla turu oldu bizim için. Ahmet abi de sağ olsun bizi kırmadı, aramıza katıldı. Biz elimizde bir turunç. Yediğimiz bazı portakallarla karnımız şişmiş olabilir. <laughs> Ama şimdi buradan ayrılıyoruz. Ama ayrılmadan önce de size şu ağacı da göstermek istedik. Bu da şeker portakalı ağacı. Kendisinin kitabını falan zaten bilen bilir. Ama tadını da gerçekten bir tatmanız lazım. O kadar tatlı bir e, portakal cinsi ki. O yüzden önünü, onun önünde kapatmak istedik. Kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.